1200, 1200 almayacağım. Kalsın o. Şimdi biz neyi zorlayacağız? Şunları zorlayacağız abi. Zaten 1700'ümüz var. 300 daha gelirse bunlardan bir tanesini alırız. Muhtemelen mini'yi alırız. Mini çok iyi ya.
Kırmızı mı mor mu?
Önce morunu veriyor, sonra kırmızısını işte çıkartırsan alıyorsun.
Hmm.
Let's go.
Mor güzel.
10-10 açıyoruz, hadi bakalım. Güzel. Bir tane kasa geldi. O kasa önemli. Güzel ve sakin sakin açacağım. Yavaş yavaş açacağım. Şu kasanın gelmesi çok önemli.
Burası çok önemli.
Şu kasanın gelmesi çok önemli. Çünkü o kasadan çıkıyor sadece o silahlar.
Niye o kasa ne işe yarıyor ki?
Oo, iki tane geldi. Çok iyi. Güzel. Güzel. Bir tane de bonus verdi. Güzel. Güzel setler var yalnız ha. Bir tane daha geldi. Güzel. Bazılarına şundan çıkıyor ya. Şu setlerden çıkıyor. Çok iyi onlar. Bir tane daha geldi. Güzel. Easy. Güzel. Güzel. Şu jacket. Bu çıkanlar ne? Bunlar set. Buradan set işte, kıyafet. <clears throat> Bunun içerisinden de silahların çıkma ihtimali var. Eğer kromalar çıkarsa bunları bozdurmayı düşünüyorum. 5 tane şema veriyor çünkü. 5 şema. Daha değerli 3 tane geldi. Çok iyi. Çok iyi, 3 tane. Bu vardı galiba. Oo, Jora, Jora var ya, tam senlik kasalar. <laughs> Çok güzel setler var lan. Sen seviyorsun.
Ya be.
Güzel, 15-20 tane kasamız olacak, şaka gibi. Normalde bu kadar çok şey yok bunun.
Onları tek tek açarız ya. Tek tek açarız. Güzel. Güzel. Yes. 14 tane kasamız var aga. Şimdi yüzdeliklerine bakalım. Şimdi içerisinde bunlar çıkma ihtimali var.
Hmm.
Tamam mı? Ondan sonra bir de şunlar. F'ye basıp ben niye ready gidiyor bende? Ready oluyor. Şuna ben bakmam lazım içindekilere. Anla ki. Tek tek açıyoruz. Hadi bakalım. Güzel. Easy.
Kaldırayım. Şöyle bakabilirsin.
Güzel. 50 tane geldi. Şimdi bakalım. 1800'ümüz var. Burada 2000 olursa zaten direkt çekebiliyoruz. No problem. Güzel. Groza. Hadi oğlum. 150 geldi. Direkt çekeceğiz biraz sonra. Güzel. Şu an silah garanti. Çıkmazsa. Aaaa! Satın aldığım set geldi. Fuck. <laughs> Allah ki. Satacağız onu. Haydi oğlum. 250 güzel. Son 7. Hadi oğlum. Ver babana. Bak. Hadi oğlum. 100. Son 5. 200. Kredi de olur, fark etmez. 100 güzel. Son 3. Bir daha oldu aynı setten. Son 2. Hadi. Let's go. Mini geldi. Çok iyi. Çok iyi. Bu çok iyi oldu. Let's go. Şu an almamıza gerek yok. Çok iyi. Ama şimdi bu miniyi muhtemelen bize craftlatacak. Aynen. Ne kadar istiyor? 20.000 istiyor. Önemli değil. Şimdi hemen bozalım bunları. Şundan iki tane var zaten. Bir de bunu bozarsak 6000 oradan, 8000 oradan. Bozalım, dur bakalım. Şundan iki tane varmış. Buradan quantity dersek. Şunlar hep adetliler. Boz dedik. Zaten aldık miniyi şu an. Tık. Hop. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Craft. Hayırlı olsun.
Hideout. Güzel.